Kanka ben açtım kanka. Daniel'i tut, bana geliyor. Dön Daniel'e şimdi, Malisi var. Vur tekle. Full. Koy çocuğu. Ataklarını kırdım ben. Güzel.
Aldım ben bir on.
Sıkıntı yok. Kaldırıyorum onu. Kafama doğru gel. Poseidon diye pres var. Birledim. Hazırlan. Çabuk çök. Süperi var. Vur. Beyler Poseidon. Debeli Malisi vur. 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 Torment attım. Bas kafayı koy. Bas kafayı koy. on K bende. Kaldırdım onu. Güzel. Ortada psikolojik deli gör. Çabuk dön. Birli. Debesi var. Vur. Malisi var. Vur. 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 Ataklarını kırdım. Z'den oyna. Z'den oyna. on K bende. Z'den oyna. Güzel. Kanka arkaya hazırlan. Şey. Piniz nice. Debesi var. Vur. Malisi var. Vur. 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 Düşecek. Vur. Torment attım. Bas kafayı koy. Bas koy. Z'den oyna. Bas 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 bas. Kafama gel. Güzel. Son general. Kes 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 kes. Seri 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 seri. Kanka ben bir tur ataklarını kırdım. Gir Z'den. Psikolojik deli. Çaktırma. Kürden sonra D B'si var. Devam et. Kürden sonra malisi var. Vur. Kanka Eko'yu dikkat et. Eko'yu dikkat et. Geri doğru çık. Kaldırdım on kanı. Geri doğru çık. İçinden nice hazırlan. Çök. Birledim. D B'si var. Vur. Çabuk malisi var. Vur. Vur. Tekle. Vur. Tekle. Kap ataklarını kırdım kanka. İçine Eko'yu hazırlan. Ortaya dur. Bas Eko'yu. Bas Eko'yu on K bende. Kaldırdım on. Güzel. Kanka kafama gel. Ataker keseceğiz. Daniel. Çabuk. D B'si var. Vur. Çabuk malisi var. Vur. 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 Mage'nin teklisini çevirdim ben. Bana geliyorlar. Geri doğru çıktım. Süperliyim. Süperliyim. Geri doğru çıktım. Kanka devam et. Devam et. Devam et. Çok güzel. Körüm. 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 Körüm hala. Kanka Mage'nin üstüne doğru oyna. İçinde son general. Hazırlan. Çök. D B'si var. Vur. Gel. Gel. Beni düşürmeye çalışıyor. Gel. Slide'dayım. Tekli gelebiliyor mu reis? Çok güzel. Son general bir daha malisli. Bırakma. Bırakma on K bende. Kanka Eko'yu hazırlan. Dur. Bas Eko'yu. Bas Eko'yu. Bas Eko'yu. Elim düşüyor. Bas. Bas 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 bas. Hemen kanka bak nice'a nice'a içinde bak parti başkanı birledim. Çabuk D B'si var. Vur. Çabuk çabuk çok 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 hemen hemen arkasına devam et. Devam et. Nice'yi bırakma. Birli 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 nice malisli. Birli bırakma. Bir tur ataklarını kırıyorum kanka. Ortada pozisyonu gör. Bir attım. Hazırlan pozisyonu koş. Şimdi süperi var. Vur. Tekle. Tekle. D B'liyim. D B'liyim. D B'liyim. D B'liyim. Slide'dayım. Devam et kanka. Devam et. Çek beni reis. Çek beni, çek beni, çek beni, çek beni, çek beni, çek beni. Kaldırdım on K'yı. Sıkıntı yok. Kaldırdım. Ortaya koy hazırlan. Dur. Bas Eko'yu. Bas Eko'yu. İçimde asasları var beyler. B on. Dön. D B'si var. Vur. Süperliyim. Geri doğru çıktım. Bir daha düşeceğim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Beni bir daha çek. Bir daha çek. Bir daha çek reis. Sıkıntı yok. Kill verme yeter benden hariç. Devam et. Kaldırıyorum on K'yı. Sıkıntı yok. Güzel. Kanka psikolojik deli gör. Çök birli. D B'si var. Vur. Çabuk. Malisi var. Vur. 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 Düşecek ya. Ya aldım tekniğini. Nice oyna. Nice oyna. Malisli. Süperliyim. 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 Slide'dayım. Asaslar kör dönsün bana. Çabuk süperliyim. Güzel. Kafamı doğru çıktım. Kanka on K bende. Kaldırdım on K'yı. Sıkıntı yok. Kanka bırakma içini. Bırakma. Bırakma. Pozisyonu gör. Ortada birli. Hazırlan. Çök. Çabuk. D B'si var. Vur. Vur. Malisi var. Vur. Cecisiz bırak adamları. Poseidon beyler. Poseidon bak magenin üstüne. Devam et. Devam et. Nefes al, attım teklini. Durma. Durma. Kaldırdım on K'nı. Durma. Kanka Nice'yi tut. Parti başkanı birledim. Hazırlan. Git. Süperi var. Vur. Çabuk. Malisi var. Vur. Vur. Mage tekli çeviriyorum ben. Yemedi. Devam et. Nice'yi bırakma. Düşeceğiz.
Nice'yi bırakma, kaldırdım, kaldırdım, kaldırdım. on K geliyorum. Kanka kafama Eko'yu hazırlan. Kafama dur. Bas Eko'yu. Bas Eko'yu, düşeceğiz. Bas, desini kullan reis. Geri doğru çıktım. Geri doğru çıktım. Pozisyonu tut. Babilen asas. Kafamda birli. D B'si var.
Abi kalk artık.
Yaklaş. Z'den oyna. Nice'yi bırakma. Nice'yi bırakma. Magi'yi rezledim ben. Kanka atak yer keseceğiz anlaşılan. Kaldırdım on. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Açıktan oyna bir tur. Artemis attım teklini. Kanka Z'den oynayacağız. Şeyi tut. Hero Knight'ı. Hazırlan. Çök şimdi. D B'si var. Vur. Beyler Malisi var. Vur. Tekle. Tekle. Çık oradan. Çık oradan, aldım teklini. D B'liyim. D B'liyim. Asaslar kür geri. Güzel. Devam et. Attım kürümü reis. Güzel. Kanka ortada bak Daniel diye bağırıyor var. Birledim. Bana doğru geliyor. Hazırlan. Çök. D B'si var. Vur. Vur. Çok gitme reis. Attım teklini. Güzel. Bir tur ataklarını kırıyorum. Ataklarını kıramadım. Ataklarını kırdım şimdi. Güzel. Kanka geri doğru çıkıyorum ufaktan. Kaldırdım on. Kanka Baviel asas içliklerinde hazırlan. Çök çabuk. D B'si var. Vur. Malis var. Vur. Vur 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 vur. Attım teklini reis.
Bendeler.
Sıkıntı yok. Kanka içine koy hazırlan. Dur. Bas Eko'yu hemen içine nice'a. Birledim. Çabuk. Birledim. Birledim. Devam et. Devam et. Devam et. Bir attım şimdi. Devam et full. Mage teklini çevirdim. Durma. Durma. Mage'nin bir teklisini de aldım. Güzel, hemen içinde psikolojik deli oynuyorsun. Torment attım üstüne. Psikolojik deli oyna. Psikolojik deli oyna. Çabuk lan. Birli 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 birli. Birli birli. Bizim mage nerede lan?
Lan adamlar bana döndü ya.
Kaldırdım ben seni reis. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel.
Oh be.
Çök. Şimdi malisi var. Vur kanka, bana da bir buff atarsın. Ataklarını kırdım ben. Güzel. Kanka durmuyorsun. Teklini kaldırdım ben. Kanka içinde bak Hero Knight tut. Hazırlan. Çök. Şimdi D B'si var. Vur. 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 on K atıyorum. Atmadım. Atmadım. Şimdi kaldırdım on K'yı. Kanka içine hazırlan Eko'ya. Dur. Bas Eko'yu. Bas Eko'yu. Hemen içinde psikolojik deli. Birledim. Koş. D B'si var. Vur. Çabuk. Malisi var. Vur. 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 Güzel. Vur. Vur. Hemen içinde şey Poseidon dön süperli. Birli. Bıraktım. Süper var. Çabuk. Çabuk. Torment var. Vur. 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 Bas Eko'yu üstüne. Bas Eko'yu düşsün. Bas, kaldırdım onu. Devam et. Kabus kalkanı patladı. Kanka at desi bana. Nice'a çabuk. D B'si var. Vur. Vur. Nice'ı vur. Çabuk. Beyler Nice'a debeli malisi. Birli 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 kaldırdım onu ben. Sıkıntı yok. Nice'ı bırakma. Ataklarını kırdım. Bırakma. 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 Mage'nin kürünü verdim ben. Bırakma. Kanka isim değiştiriyorum. İçinde bak Best of Mafia hazırlan. Çök. D B'si var. Vur. Çabuk malisi var. Vur. Vur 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 vur. Güzel. Kanka hemen içinde Nice'a kaldı. Bak birledim. Hazırlan git. üç saniyesini verdim. Çabuk vur. Vur. on K bende vur. Vur. Kaldırdım on. Kanka aç içine Ekon'u dur. Bas Eko'yu. Bas Eko'yu. Kanka aynı anda on K aldık ya. Devam et. Geri doğru çıktım. Geri doğru çıktım. Kalksana Memo. D B yedim kanka. Geri doğru çık. Memo kalk artık. Kanka bana bir tut. Beni bir tut. Undi gelmen lazım. Güzel. Kafamda bak Nice'a körüm. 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 S C bitti.
S C bit.
Devam et. Devam et. Bas abi S C'yi bırakma. Videodayız. Bırakma. Hero'yu tut baba. Hero Knight hazırlan. D B yedim. E, D B yedim. D B yedim. Tut. Dön şimdi Hero'ya. D B'si var. Vur. Vur. İçinde Malis var. Vur. Vur. Kabus attım teklini ben.
Bendeler.
Attım teklini. Devam et. Aldım kürünü. Durmuyorsun. Kaldırdım on K'yı. Kanka içine koy hazırlan. Dur.
Bas Eko'yu. Bas Eko'yu. Torment'li bas. Bas, ataklarını kırdım. Kanka içinde bak presleri oynayacağız. Devam ediyorsun. Presleri oynayacağız. Nice parti başkanı bir attım. Hazırlan. Çök şimdi. Kanka bana doğru gel.
Aldım seni Okan, devam et.
Çabuk çabuk. Nice Malis'ti vur. Vur, bırakma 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 bırakma, düştü. Hemen psikolojik deli bak üstüne geliyor. Psikolojik deli, psikolojik deli üstünde. Çök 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 çök. Torment attım. Z'den gir. Z'den gir. Z'den gir. Z'den gir. Güzel. Hero'yu da kes. Çok güzelsin Tufan. Devam et baba. Çok güzel.
T C basıyoruz mu?
Bas.
Bas bas. Bastık.